Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün bilerekten arkadaşlar ne yaptım biliyor musunuz? Bugün arkadaşlar bilerekten kendi o Robux'lu karakterimden gene çıktım. Kendi karakterime döndüm. Bilerekten arkadaşlar bu da kendi canım istedi. Şimdi arkadaşlar arabalarımızı çıkartalım. Yan yan bir arkadaşlar ben buna gittim beş yüz bin lira verdim. Düşünebiliyor musunuz? Çık oğlum sen hayırdır lan? İşte bu isle Oğlum tabletten oynamaya çalışmışım arkadaşlar. Yıllardır video atmamamın sebebi arkadaşlar özür dilerim. Şeyde okullardan dolayı herkes biliyordur. Okullardan dolayı video atamıyorum son zamanlarda. Yoksa arkadaşlar okullar olmasa rahatlıkla yapacağım. Bir de sınav haftası arkadaşlar. O yüzden bir hafta tatile girdik ya. Şu anda dokuz gün tatilimiz var arkadaşlar. O tatille atabildiğim kadar video atabileceğim arkadaşlar. Neyse Allah bismillah. Arkadaşlar ben bir arada şu yumurta avı videosu çekmeyi düşünüyorum. Bunu da nasıl yapacağım biliyor musunuz? Benim herhangi bir arkadaşımın hesabına gireceğim. Meryem'inkine de girebilirim ama hepsinin şifresini biliyor musun? Çaktırmayın. Onlar bilmiyorlar. Böyle Meh, Meh Pro Gamer'ı falan onlara sürpriz yapabilirim öyle milletin hesabına girerek. Ve arkadaşlar benim M Merpro'nun hmm, kuzeni var Yağmur diye. Arkadaşlar o kuzeni Roblox'ta sadece parkur oynuyor. Sadece parkur. Başka bir şey oynamıyor. Parkur manyağı ya. Her oyuna giriyoruz arkadaşlar. Her geldiğimizde bir bakıyoruz parkur oynuyor. Sadece parkur. Sadece parkur. Onun için hayat parkurdan oluşuyor. Bunları satamıyorum ama arkadaşlar size şu arabaları da göstereyim. Bunu gördünüz. Büyük bir araba. Evet. Gördünüz işte. Şunu da dinleyin arkadaşlar. Bir dakika. Neyse sıradaki diğer arabamızı göstereyim. Bunu gösteriyorum. Felaket bir araba arkadaşlar burada. Sırada bunda.
Baksana arkadaşlar, bu da felaket bir şey. Arkadaşlar biliyor musunuz? Benim kırk yedi yumurtam vardı arkadaşlar. Bakın ben şuradaki yumurta, şu anda büyük küçülen yumurtayı görüyor musun? Onu aramak için saatlerimi verdim. Eninde sonunda yeter lan deyip YouTube'dan baktım ve buradaymış. Tam tamına burada böyle duruyor. Ben aldım, yes dedim, direkt arabayı çıkarttım. Şöyle bastım. Sevinçten tabii saatlerimi verdim ben bunların hepsini toplamaya. Hatta günlerim üç dört gündür uğraşıyordum. Uğraşıyordum işte, neyse. Basıyorum, let's go to the bebek. Bunun Legend Legends'te fena şeyler yapacağız yani. Bu arada arkadaşlar, Gamer adlı bir çocuğun abi abone olun gizli yerler videosu çeker misin deyince, ay, bu arada bu arada hangi şeyini çekeyim? Brookhaven'da mı, farklı oyunda mı? Onu söyleyin. Siz bir hele. Ben hele bakayım işte. Siz hele söyleyin. Ben o şimdi. Yoksa olmaz. Ne yapacağımı bilmiyorum sonuçta. Abi bir iki dakika eli uzatsana abi. Kapı bozuk. Kapı kapattım abi kapıyı. Şu arka motora bakıyorum. Çalıştırayım abi. Tamam abi, çalıştırıyorum o zaman. Abi çalıştı ya, hadi sağ ol ya. Abi para vermeden kaçıyoruz, çaktırmayın. Bir dakika bir dakika bir dakika. Arkadaşlar normalde benim son motorum vardı da oyunda bir bug oldu. Son motorum gitti. What? Tamam, şimdi şu motoru geliştirmeye gel. dört yüz beş başka ya. Hala motoru geliştirmesi iki dakika var ne? Şey ya, bunlar ne işe yarıyorlar? Setten söyleyebilir miyim? Ya frenle işim yok benim ya. Şöyle on beş binlik alalım. Ver gitti. Verdim gitti. Lastikler. Yarış lastiği. Ver on bine. Tansiyon. Tansiyon yüksekti.
on bini veremem, param yetmiyor. Diğerine bakalım ama bir. Ne yapıyor şimdi, ben anlamadım yani. Yarış süspansiyonları. Yarış süspansiyonları koş koş. Tamam, takıldı. Bütün parayı verdim de artık ne yapayım? Şuna param yetmiyor. <coughs> Tamam, çıktık. Arabaya bir şeyler oldu. Arabaya harbi bir şeyler oldu, ben size diyorum. Bir yarış yerine gidelim ya. Bir dakika, bütün her şeyimi açıp basacağım. Let's go. Kapanmıyor ha ya. Keşke açık kalsa ya. Hayır hayır. Dikkatli. Bugün şöyle bir şey yapalım arkadaşlar. Kurallara uyup uyuyacağım, hadi bakalım. Hız sınırı arkadaşlar seksen beşten mi? Hız sınırını geçmememiz lazım. Şöyle bas bas. Bazen de geçebiliriz ya. Ama dikkatli sürelim. Böyle şeyler yapmamalıyız. Ve işten oynamalıyız değil mi? Çünkü sonuçta araba sürüyorum çünkü. Ve yüz doksandan millet gitmez ki. Gide gide. Daha düş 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 düş. Ha şöyle yani. Ha şükür ya. Arkadaşlar bu arada şu yanda hani var ya seksen falan yazıyor işte arabanın ortasında. Orada kilometresi yazmıyor yani. Bakın şimdi kilometreyi şey yaptığımda oradakiyle aynı oluyor. Ama ben kaç gittiğini öğrenmek için gidiyorum. Bunu yapıyorum. Basıyorum. Let's go. Amma da hızlıyım ha.
Ha, ne oluyor, ne oluyor, ne oluyor ya? İşe gir, işe gir, işe gir, işe gir, işe gir. Hiçbir şey yok. Araba bir yerle bir oldu. Ay be, bir şeyler oluyor. Ben ya yeter ya. Ya şükür ya. Ya yeter. Lan yeter ya. Bıktım. Sabahtan beri başım dönüyor. Arabayı aldığıma pişman oldum. Ve oyun çökmüş ki. Hayır.